Arkadaşlar bayağı saçlarını yaptım. Gözlerini, burnunu da işledim. Bunlar çok basit aslında, ben pek işlemeleri beğenmiyorum ama beğendiyseniz size anlatayım. Şu dipten hemen dipten beyaz iple bu dibe gelecek şekilde bir kere incecik şey yaptım. Siyahını da üstten o başladığım ipten, hani beyazın başladığı şeyle bittiği, yani oradan üstüne beyaz, yani siyah şey yaptım. Başını da böyle yaptım, kirpiğini. Bunu da böyle. Burnunu da 6-7 kere benim ipim ince olduğu için sardım. Saçlarını da yanlarını böyle hiç atlamadan yaptım ki, çünkü atladığım zaman hani aralarda pembe pembe, yani şey beyaz ten rengi çıkıyor. Bu arasını da sık yaptım mümkün olduğunca. Hepsini yapmaya çalıştım. Yapmadığım zaman hani böyle arkadaki gibi açık oluyor. Orta deliğine kadar işte yaptım hepsini saçların yuvarlak olarak. Bunu böyle bütün hepsini yapacağım. Buraları o kadar sık yapmayacağım. Şu sade şu bölgeyi sık yaptım. Kafasını, şu tarafını, şurasını. Şu yuvarlak olan bölgeyi. Bir de burayı tek sık yaptım. Şimdi buraları göstereceğim size arkadaşlar. Buraları o kadar sık işlemeyeceğim. Onu da şöyle yapacağım. Pamuğu çıkmasın. Yani çift çift uzunlamasını alacağım. Şöyle şöyle. Burayı komple bunun gibi tek tek yapacağım. Ama şu arka sıranın yani bir sıra böyle, bir sıra daha böyle çift olarak şu sırada bitireceğim işlemi. Bir tane daha göstereyim. Burada atlayarak yapabilirsiniz. Arkası önemli o kadar. Önemli olan ön ne kadar sık olursa o kadar muntazam, daha güzel oluyor saçı.
Şimdi bu sırayı da göstereyim. Burada bitireceğim arkadaşlar bu sırada.
Nasıl giyirdi bir duysan.
Evet arkadaşlar, bu şekilde. Bunları da sıkılaştıralım. Şuradan şuradan böyle bu şekilde. Buraları da teker teker seyrek seyrek atacağım. Saçlarımız ondan sonra bitiyor. Gözlerimizi de yaptım. Ondan sonra saçımızı şekillendireceğiz.
İster kurdele takarsınız, ister şey, ister at kuyruğu yapın. İster iki kuyruk yapın. Böyle bu şekilde arkaları seyrek daha atılmadığı için bu şekilde duruyor. Ama sıklaşınca daha güzel olacak. Önleri böyle. Lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Diğer değişik şeylerle tekrar karşınıza geleceğim. İnşallah beğenmişsinizdir. İlk videom. Herhangi bir kusurum varsa kusura bakmayın. Affedin. Görüşürüz bir dahaki videomda.